Öncelikle şu an Z50'nin üstünde 50-250 lens var. A6400'ün üstünde de 16-70 Zeiss lens var. Bu farklılığa rağmen Nikon'un gene ebatça daha küçük olduğunu söylemek mümkün. Yani lens düşünülürse. Nikon'un 16-50 lensini taktığımız zaman bir 3 santim kadar bir fark kalıyor zaten, daha aşağıda kalıyor. Sonuçta bu tarz makineleri tercih nedenlerimizden biri de ebat. Çantamızda kolay taşınabilmesi, her daim yanımızda taşıyabilmemiz. Sony bu lensiyle biraz hacim olarak daha fazla yer kaplıyor. Yani görece ağırlık olarak eşit ama işte dediğim gibi biri 50-250, diğeri 16-70 lens. Arada fark var. İki makinenin de optik sabitleme özelliği hoşuma gitti. İkisi de bence gayet iyi yapıyor işini. LCD ekranlarına gelirsek Nikon Z50'nin LCD ekranı şu şekilde aşağıya doğru açılıyor. Şu şekilde bir kullanım sağlıyor. Bunun dezavantajı, bir tripod üzerinde çekim yapacaksanız muhtemelen bu zaten oturmayacaktır. Otursa bile görüşünüzü kesecektir. Yani böyle bir dezavantajı var. Sony'ninki de tam tersi, sanki birbirlerine nispet olsun diye yapmışlar gibi yukarı doğru açılıyor. Şimdi Sony'de de hani bir tripoda rahatlıkla koyabiliyorsunuz ama yukarıda harici bir mikrofon bağlama şansınız kalmıyor. Onu engellemiş oluyor. Bu işin en doğrusu bence P1000'de olduğu gibi, Nikon P1000'de olduğu gibi LCD ekranı yan tarafa açılıyor olması. Hani orada hiçbir şey yok zaten. Nikon Z50'nin kaydettiği videolar daha keskin. Sanki böyle kusursuzu yakalamak için uğraşmış Nikon. Kusursuz bir görüntü elde etmeye uğraşmış. Kesinlikle hoşuma gitti. Sony'nin görüntüleri de çok iyi. Zaten bu makineyi tercih etmemdeki nedenlerden biri video başarısıydı. Hep de o şekilde zaten lanse ediliyor. Sony'nin de videolarını sevdim ama daha böyle soft, sinematik bir havası var. Mesela Z50'de bir görüntüyü dondurduğum zaman oradan bir fotoğraf karesi elde edebiliyorum. Çok da keskin oluyor. İyi çekilmişse tabii. Ama açıkçası A6400'de herhangi bir videoyu dondurduğum zaman orada elde edilen görüntüyü hani fotoğraf olarak çok kullanmak istemem. Aralarında böyle de bir fark var. Az önce Z50'nin, bugün Z50 testi yaptığım için epeyce yüklendim ona. Z50'nin bataryası bitmek üzereydi. Bir power bank'im var GP'nin. 2.1 amper çıkış verebiliyor. Onu USB kabloyla şu yanda gördüğünüz USB girişine bağladığımda şarj ışığı yandı ve bir miktar şarj etti. Bunu denemek için yaptım. Sadece acil durumlar için. Aynı şeyi Sony'nin USB'sine taktığımda hiçbir şey olmadı. Şarj ışığı yanmadı. Yani bunu kullanır mıyım bilmiyorum ama sonuçta böyle şarja acil ihtiyacımız olan durumlar olmuştur mutlaka. Gene olması benim için güzel bir şey. Sony'de menü sistemi çok karmaşık. Ya ben Nikon'a alıştığım için geliyor ya yaşlandım artık bana ağır geliyor. Ama Sony'nin menü sistemini sevemedim bir türlü. Çok karışık menüler içinde dolanıyorsunuz. Aradığınızı bulamıyorsunuz. Birbiriyle ilişkisiz yerlerde gibi. Sevemedim. Nikon'u daha başarılı buldum. DSLR makinelerdeki menü sisteminin aynısı kullanılmış. Herhangi bir eksiklik yok. Ben fotoğrafçılığa ilk başladığımda Canon kullanıyordum. Onun da menü ve düğme sistemini sevmemiştim. Nikon'a geçince bunu fark ettim daha doğrusu. Nikon'da çok rahatlamıştım. Demek ki bir fark var. Z50'nin LCD ekranı daha büyük ve daha da başarılı gibi geldi bana. Fotoğrafları da başarılı. Sony'nin fotoğraflarını açıkçası ilk çektiğimde çok beğenemedim. Hani bazen öyle oldu ki yani makineyi çıkartmaktansa cep telefonumla çektiğim bile oldu. Yani şöyle kusursuz değil diyelim. Kötü değil ama hani beklentimi çok karşılamadı. Sonuçta Zeiss olarak lanse edilen bir lens var üstünde. Çok üst düzey olmasa da kötü bir lens değil. Yani öyle olması lazım. Bunun dışında vizör sistemleri hemen hemen aynı. İşte vizöre yaklaştığımız zaman ona görüntü kayıyor. Uzaklaştığımız zaman LCD'ye geliyor tarzında. Batarya bilgisi Sony'de sayısal olarak veriliyor sürekli. İşte %81, 80, 70, 60 şeklinde sürekli birer birer azalma eğilimi var. Ama Nikon'da bu grafik olarak gösterilmiş. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Biraz daha ciddi bir şey beklerdim. Biraz hani oyuncak havası verdi bence. Sony'de ilk aldığımda beni şaşırtan bir şey olmuştu. 30 ve 60 FPS kullanabilmem için NTSC'ye geçmem söylemişti. Bu geçişi sağlarken de hafıza kartını formatlamam gerektiğini söylemişti. Bu çok şaşırtmıştı beni. Yani bazen hani 25'e, 24'e düşmem gerektiği zaman demek ki kart formatlamam gerekecek. Ya bu bazı şeyleri anlayamıyorum Sony'de. Yani çok gereksiz bir konu. Nikon'da böyle bir şey yok. Yani istediğiniz zaman istediğiniz geçişi yapabiliyorsunuz anında. Bu bence bir artı. Yani niye bunlarla uğraşayım ki? Diyelim.
Çekimimiz bitti, eve gittik. Nikon'un kartını çıkarttık, bilgisayara aktardık, işimiz bitti. Tekrar yerine taktık. Olduğu gibi o an hemen makinemizi kullanmaya devam edebiliyoruz. Benzer şekilde Sony'de de çekimimizi yaptık. Kartı çıkardık, bilgisayara taktık keserek. Sonra tekrar kartı makineye taktığımız zaman hemen veri tabanını kurtar diye bir şey geliyor her defasında. Bu da beni rahatsız ediyor. Bazen unutuyorum. Yapmamış oluyorum. Makine kapalıyken takmış oluyorum. Sonra acil bir durumda açtığımda beni bekletmiş oluyor. Buna da anlam veremiyorum. Sonuçta ben oradan fotoğrafları almışım. Nikon'un videolarında crop faktörü yok. 4K'da video çekeceğiniz zaman ne görüyorsanız fotoğraf modunda da videoda da onu çekiyorsunuz. Ama Sony'de özellikle Movie bölümüne geldiğiniz zaman hemen bir yanılmıyorsam %30 civarında bir crop faktörü uygulanıyor. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Movie menüsüne geldiğiniz zaman problem yok. Zaten geçiyorsunuz. Kendiniz ona göre ayarlarsınız ama örneğin diyafram öncelikli ya da manuel modda çekim yaptığınız zaman bunu size göstermiyor. Siz record tuşuna bastıktan sonra o crop faktörünü uyguluyor. Bu sefer kadrajda problemler olabiliyor. Bu da bence bir eksik. Beni en çok rahatsız eden konu timelapse movie konusu Sony'de. Daha doğrusu timelapse movie yok. Bunu farklı bir menüde işte S&Q seçeneği altında yapabiliyorsunuz. Orada FPS değerini 1 saniye olarak ayarladığınızda saniyede bir kare çekerek bir video oluşturuyor. Yani bu da timelapse olmuş oluyor bir yerde. Ama bunu da 1080p olarak kaydedebiliyor sadece. Yani siz timelapse movie yapmak istiyorsanız orijinal boyutta fotoğrafları peşi sıra çekmeniz lazım. Buna imkan tanıyor makine. Ama sonra onları bilgisayarda uğraşıp düzenlemeniz lazım ve video işlemesini yapmanız lazım. Nikon bu konuda da bir adım önde, hatta iki adım önde diyelim. 4K, 30 FPS ve diğer seçenekler de mevcut. Full HD, 60 FPS, 30 FPS seçilebilecek şekilde Timelapse Movie'yi tek düğmeye dokunarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü timelapse'i sık kullanıyorum. Hoşuma da gidiyor. Sony'de beni üzen bir noktada odaklama başarısızlığı oluyor. Bazen konu, yani obje diyelim ben tamamen ortada olmama rağmen arkayı netleyebiliyor ve hiç öne getirmiyor. Ya da bir video çekim esnasında arkaya kaçırabiliyor, öne getirebiliyor. Yaptığım bir iki videoda böyle bir hatayla karşılaştım. Bunu o an LCD ekranda göremediğim için de videoyu kaydetmiş oldum. Geri dönüşü de olmadı benim için. Açıkçası canım sıktı. Hatta dün Z50 test videosunu çekerken de yine 6400'ü kendime çekecek şekilde ayarlamıştım. Ama o benden başka bir yere netlemiş yine. Bunu sevmiyorum. Yani hep bir endişe altında kalıyorum. Acaba beni netledi mi diye. İki makinede de pop-up flash var. Şu şekilde. Batarya sürelerine gelirsek iki makinede aynasız makine olduğu için boyutları küçük ve sonuçta belli miktarda batarya koyulabiliyor. Yani ikisinin de birbirine çok üstünlüğü yok bence. Yani ben yaban hayatı özellikle kuş fotoğrafıyla ilgileniyorum. Hani direkt bu makinelere güvenebileceğimi sanmıyorum. Şarj konusunda tabii ki mutlaka yedekli çalışmakta fayda var, aklınızda olsun. Umarım video işinize yaramıştır. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa onları da cevaplamaya çalışırım.